E tamam ya, amma baktın Sami abi sen de ehliyete. Bak.
Bakacağım tabii. Bakacağım tabii. Öğret bir şey. Araba veririz herhalde burada sana. Şahitin var mı senin?
Şahit mi?
Evet. Araba kullandığına dair şahitin var mı bakalım?
Ben o ehliyeti alana kadar anamdan emdiğim süt burnumdan gelir. Kolay ama devletin verdiği ehliyet şahit misin sen daha?
Evet, bende de var bundan. Bende de var ama o badanak balıkçıya giriyorum işte. Hayret bir şey. Hem arabayı da tanımak lazım. Bu da önemli.
<laughs> Sen anahtarı bana ver, ben yolda arabayı tanırım.
Tamam o zaman ben de geleceğim seninle. Ben de geleceğim.
Ya ben hanımı gezdireceğim de senin ne işin var benim yanımda Sami abi?
Ya evin oraya kadar geleceğim herhalde, siz de gelmeyeceğim. Eğer yolda giderken araba kullanmanı beğenmezsen arabayı alamazsın.
Sen de bir tane araba vereceksen bana sekiz aşamalı sınavdan geçirsen Sami abi. Hayret bir şey.
Tamam, tamam. İyi, al bakayım hadi. Bunu da al.
Tamam. Diyelim ki acaba vurdurmadan acaba çalışır mı araba?
Yürü lan. Çalışır. Benim araba şey değil.
Çalış. Çalışır mı? Dur bana hele bir deneyek bak. Bismillah.
Yavaş kapat, yavaş. Kapıyı kıracağım.
Tamam, tamam.
Öyle. Gıcık şuna bir şey yap be, el atalım. Beceremiyor. Arabada bir şey yok da bu beceremiyor. Hazır mısın?
Bir dakika, hazırım.
Hadi bakayım. Ya onu beni alacaktı bak. Hayret bir şey ya. Beni kandırdı gitti, gördün mü?
Paf ya. Hala.
Canım.
Ya benim iş yapmam lazım. İş, iş. Çalışmam lazım benim. Arbeiten yani yapmam lazım. Ne yapacağım ya hala?
Vallahi çok doğru söylüyorsun Şahin'cim. Halacığım en güzeli bak ben sana söyleyeyim. Git Almanya'ya, gir bir işe şöyle güzel güzel çalış.
Ne Almanya'sı ya? Ne Almanya'sı gelsin? Ne Almanya'sı ne senin ya? Almanya'ya git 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 git. Ne gideceğim ya? Ne gideceğim Almanya'ya? Gitmeyeceğim. Gitmem. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ben gitmeyeceğim. Elvan'ımı almadan şuradan şuraya gitmem yemin ediyorum. Şuradan şuraya bak. Yemin ediyorum oraya kadar gitmem. Hali de geçmem. Sağa da dönmem. Hiçbir yere gitmem. Tuvalete hiç gitmem. Gitmeyeceğim.
Tamam, tamam halacığım, tamam.
Gitmeyeceğim ben. Ne gideceğim ya? Ne gideceğim ya? Herkes aynı şeyi söylüyor. Git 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 git. Sen de artık git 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 artık git. Git ya. Benim iş yapmam lazım. İş iş iş. Ben en iyisi camı döneyim. Pef ya.
Hah, çok şükür araba da geldi. Hah, gel bakalım, gel bakalım. İyi maşallah, iyi maşallah.
Koltuğu biraz öne aldım, boyun kısa ya. <laughs> Şeye yetişmiş. Al Sami abi anahtarları.
Yok
Çok sağ ol.
Ya sen sağ Bekir, ne olacak? Sen sağ. Gördüm sağ salim getirmiş maşallah.
Çok tek parça halinde getirdim.
Evet.
Ya esas sen sağ ol Sami abi. Niye diyeceksen bilirsen mi?
Niye?
Benim hanım, ha, hanım hamile ya, her gün ağlıyordu.
Evet.
Arabada hiç ağlamadı bilirsen.
Ay maşallah.
Ya gezdik tozduk ele rahatladı ki.
Ya ne demek Bekir ya, ne olacak? Icık benim bir faydam dokunduysa ne, ne kadar mutlu benim için. Bekir, bu araba ıcık kirlenmiş mi be?
Neye bak? Ee, yok e, sen yıkamayı seversen Sami abi bir el at da bir Allah'ını seversen güzel bir yıka. Olur mu? Hadi görüşürüz. Çok sağ ol gene de.
O, o ne demek be? Ge Gezmeye gelince arabayla iyi yıkamaya gelince mi? O değil valla. A alırsın bir daha gezmek için arabayı.
Tamam aga.
Heh.
Ne yapıyorsun be ya?
Ani sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Geziyorum işte, boşları topluyorum.
İyi yap. Arabayı yıkayacağım, arabayı. Bekle ver, arabanın haline bak. Ne, ne kadar kirletmiş bak.
Hani be?
Bak şu, şurada, şu.
Yok be. Cilet gibi duruyor araba, baksana tertemiz ya. Neresi pis bunun?
Yok yok, bak şurada bir şey var orada işte. Sen görüyor musun? Ben görüyorum onu. Araba yok ya sende, ben görürüm.
Allah. Ya bırak bu işleri ya. Vallahi bırak bu işleri, fırçala dişleri. Arabayı fırçalama. Dişlerini fırçala bak. Dişler daha çok sarı. <laughs> Yağmur yağacak. Belki de kar yağacak diyorum sana. Dinlemiyorsun beni ya. Bırak yıkama.
Hadi artık. Uğra ben hiçbir şeyine inanmıyorum senin. Şom ağzı. Yürü de. Yağmaz.
Aman dinlemezsen dinleme. Yıkarsan yıka, bana ne be? Allah Allah.
Yıkayacağım tabii. Kendi araba yok. Nereden alacağız sen arabanın şeysini? Sarıymış. Sen kendi şeyine bak.
En büyük mutluluk sağlıklı bir yaşamsa, böyle geçen günlerimiz bizlere kalan kârsa, kazansak da kaybetsek de sonuç değişmiyorsa.
Buyurun. Ne? Neredeydi be? O?
Sağlık olsun,
Az önce gördüm. Neyse ben burayı komple alayım mı?
sağlık olsun, kazansak da kaybetsek de sonuç değişmiyorsa.
E neyse ben şimdi başlamışken böyle onu komple şey yaparım, temizlerim.
Sağlık olsun,
Bu zaten şey yapmış oluyor.
sağlık olsun.
Hazırlık olur şeye.